Sevgili takipçilerim merhabalar. Gezegenler Türk siyasetçilerine ne söylüyor? Bu videomuzda astrolojik değerlendirme 2025 ilkbahar ve yaz ayları ile 2043 yılına kadar siyasetçilerin uzanacak olan serüvenlerini paylaşacağım sizlerle. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Önce kısa başlıklarla gezegenlerin konumlarını belirliyor ve sonra derinlemesine yorumluyorum. Astrolojik veriler, bireylerin doğum haritalarıyla çalışılarak en doğru şekilde yorumlanabilir. Ayrıca ülkelerin ve siyasetçilerin doğum tarihleri üzerinden genel etkileri değerlendirmek mümkündür. Türkiye'nin kuruluş haritası 29 Ekim 1923, saat 20:30, Ankara üzerinden ve lider figürlerin doğum verileri dikkate alınarak yapılan 2025 yılına ait gökyüzü analizleri şu şekildedir. Satürn Balık burcunda 2023-2026. Türkiye haritasında halkla ilişkileri, sosyal yapıyı ve sağlık sistemini temsil eden alanı etkiliyor. Bu süreçte siyasetçiler arasında sorumluluk alma, hesap verme, yeniden yapılandırma dönemine giriliyor. Yorgunluk, eleştirilerle yüzleşme, halktan kopukluk varsa bu daha fazla gündeme geliyor. Gezegenlerin mesajı: gerçeklerle yüzleş, halkla temasını ihmal etme. Satürn Balık burcunda 2023-2026 Türkiye ve siyaset üzerindeki derin etkileri. Genel tanım. Satürn, astrolojide disiplin, sorumluluk, kısıtlanma, yapılandırma ve gerçeklerle yüzleşme gezegenidir. Balık burcu ise kolektif bilinç, yardım, inanç, hassasiyet ve dağılma eğilimiyle ilişkilidir. Bu transit, özellikle dağılmış alanlara düzen getirme görevini yükler. Türkiye haritasında bu geçiş, halkı, toplumsal yapıyı ve devletle birey arasındaki bağı temsil eden alandan geçmektedir. Halkla ilişkiler ve güven sınavı. Satürn'ün balıktan geçişi, halkın devletle olan bağında mesafe, soğukluk ya da kırgınlık duygularını artırabilir. Yöneticiler ve siyasetçiler, duygusal bağ kurmakta zorlanabilir. Çünkü halk, somut çözümler isterken siyaset, soyut vaatlerle yetinebilir. Bu süreçte siyasetçilerden beklenen şey, şeffaflık, empati ve halkla doğrudan iletişim kurma becerisi. Aksi takdirde halktan kopukluk algısı büyür ve güven erozyonu yaşanır. Yapılandırma ve sorumluluk zorunluluğu. Satürn, hesap verme zamanıdır. Devlet yönetiminde sorumluluk almayan, geçmişte hatalarını erteleyen yapılar ifşa olur. Bu süreçte sağlık sistemleri, sosyal güvenlik, yardım kuruluşları, Sosyal hizmetler gibi Balık burcu temalı alanlar yeniden ele alınmak zorundadır. Halka hizmet etmeyen sistemler çöker ilkesi devreye girer. Siyasetçiler için sadece yönetme değil, halkın yükünü paylaşma dönemi başlar. Yorgunluk ve eleştirilerle yüzleşme. Bu transit altında siyasetçiler ve yöneticiler, yoğun halk tepkileri, medya baskısı ve toplumsal sorgulamalarla daha fazla karşılaşır. Artan ekonomik yük, hayat pahalılığı, güvencesizlik gibi konular halkın duygusal dayanıklılığını zorlar. Bu da duygusal patlamalar ve sokak hareketleri şeklinde tezahür edebilir. Yöneticilerin vereceği her söz daha dikkatle ölçülür. Sözler ve eylemler arasındaki fark büyüdükçe tepki de büyür. Toplumsal maneviyat ve vicdan çağrısı. Balık burcu, kolektif ruhu ve maneviyatı temsil eder. Satürn bu alandayken, inanç sistemleri, dini liderlik, cemaatler ve vicdan merkezli hareketler toplumsal gündeme taşınır. Siyaset, yalnızca politik değil, ahlaki sorumlulukla da sınanır. Zalime karşı mazlumdan yana mısın? Sorusu, bu dönemin ana sınavıdır. Türkiye haritası üzerindeki noktasal etkiler. Türkiye'nin doğum haritasında Balık burcu, 3. Evin sonu ile 4. Evin başlangıcını etkiler. Bu da medya, iletişim, eğitim, komşu ülkelerle ilişkiler, iç güvenlik, toplumun temel değerleri ve aile yapısı konularını gündeme getirir. Devletin halkla kurduğu ilişki daha şeffaf, ahlaki ve vicdani sorumlulukla yapılmazsa, sert uyanışlar, güvensizlik krizi ve kitlesel uyanışlar görülebilir. Satürn'ün balıktaki mesajı net. Halktan kopma. Vicdanına kulak ver. Sözünle eylemin bir olsun. Sosyal dayanışmayı önemse. Halkın yükünü hafifletmeyen her yapı çöker. Plüton Kova burcuna geçiş yaptı, 2023 sonu, 2043. Kolektif dönüşümleri ve sistem değişimlerini temsil eder. Türk siyasetinde köklü değişimlerin işaretidir. Gençler, teknoloji ve halk hareketlerinin siyasette söz sahibi olmaya başlaması beklenir. Mesajı ise, gücün dönüşüyor. Eski yapıdan yeniye geçiş zorunlu. Plüton Kova burcunda 2023 sonu, 2043. Yeni bir dönem başlıyor. Gücün merkezi değişiyor. Plüton neyi temsil eder? Plüton astrolojide gizli güçler, yıkım ve yeniden doğuş, derin dönüşüm, kontrol mekanizmaları, iktidar savaşları ve sistemsel çöküşler sonrası yeniden yapılanmaları simgeler. Kova burcu ise Toplum, demokrasi, teknoloji, bilim, gençlik, özgürlük ve eşitlik talepleriyle ilgilidir. Plüton'un bu burca geçmesi, dünyada ve Türkiye'de sistemleri kökten sarsacak 20 yıllık büyük bir dönüşüm dönemini başlatır. Türkiye haritasında Plüton Kova etkisi. Plüton'un Kova burcuna geçişi, Türkiye'nin haritasında siyasi yönetim şekli, otorite yapısı, devlet-halk ilişkisi, teknolojik atılımlar, yeni nesil politik hareketler gibi alanları köklü biçimde yeniden şekillendirir. Bu süreçte, eskiye tutunan tüm siyasal yapılarda zorunlu dönüşüm başlar. Dönüşmeyen yapılar ya tasfiye olur ya da halk tarafından dışlanır. Siyasette güç değişiyor. Eski liderler, yeni aktörler. Plüton'un etkisiyle geleneksel siyaset anlayışı sarsılır. Karizmatik lider figürü yerine kolektif yapılar, grup aklı ve genç kuşaklar ön plana çıkar. Eski yapılar otorite kaybı yaşar. Bu dönem, merkezileşmiş güçlerin dağılması ve yerel demokratik yapıların yükselmesi dönemidir. Plüton'un mesajı: tek bir lider ya da zümre değil, artık toplumun çoğunluğu söz sahibi olacak. Teknoloji, yapay zeka ve dijital siyaset. Kova burcu inovasyon, teknoloji ve yapay zeka ile ilgilidir. 2023 sonrası dönemde dijital seçim sistemleri, blok zincir temelli şeffaf oylamalar, yapay zeka destekli kamu yönetimi sistemleri giderek daha çok konuşulacak. Sosyal medya artık sadece iletişim değil, yeni bir siyasi örgütlenme alanı haline gelir. Gençlik hareketleri ve yeni nesil ideolojiler. Plüton Kova etkisi altında Z kuşağı ve Alfa kuşağı siyasette etkin rol almaya başlar. Kendi değerlerini dayatan değil, katılımcı ve özgürlükçü yapıların yükselme zamanı başlar. Gençlerin talepleri: adalet, şeffaflık, ifade özgürlüğü, sürdürülebilirlik. Bu genç nesil, kendi liderlerini çıkarır. Eğitimli, dijital dünyaya entegre ve sorgulayıcı bireyler sistemin yeni mimarları olur. Eski sistemlerin çöküşü. Bu 20 yıllık dönemde statükocu siyaset, yolsuzlukla anılan yapılar, halktan kopuk liderlik biçimleri çöküşe uğrar. Sadece vitrin değişimi değil, sistemsel dönüşüm olur. Kurallar, anayasalar, yönetim şekilleri, kurum yapıları yeniden yazılır. Türkiye'de halkın yeni rolü. Plüton Kova döneminde halk sadece oy veren değil, karar süreçlerine katılan bir aktör olur. Forumlar, dijital halk meclisleri, katılımcı bütçeler gibi yeni uygulamalar önem kazanır. Yeni anayasa ve yönetim reformları bu süreçte gündeme gelir. Plüton'un Türkiye'ye mesajı: artık eski güce tutunamazsın.
Dönüşmeyen yok olur. Gençliğe alan aç. Teknolojiyi dışlama. Toplumun her bireyine kulak ver. Gücün kaynağını halktan almazsan, elinden alınır. Uranüs Boğa'da 2018-2026. Finans ve ekonomiyle ilgili reformları zorunlu hale getiriyor. Para piyasaları, bankacılık ve tarım politikalarında ani değişiklikler mümkün. Siyasetçiler için maddi konularda şeffaflık, sürdürülebilirlik ön planda. Mesajı ise, ekonomiyle ilgili inatları bırak, halkın güvenliğini öncele. Uranüs Boğa burcunda 2018-2026 Türkiye ve ekonomik siyasi dönüşüm. Genel anlamıyla Uranüs. Uranüs, astrolojide ani değişimleri, devrimleri, teknolojiyi, özgürlük arayışını ve sistem dışına çıkmayı temsil eder. Yıkar, değiştirir, yenisini kurar. Boğa burcu ise para, ekonomi, güven, toprak, üretim, tarım, kaynaklar ve istikrar arayışı ile ilgilidir. Uranüs'ün Boğa'daki yolculuğu, sabit yapıları sarsar ve değişime zorlar. Türkiye haritasında Uranüs Boğa etkisi. Türkiye'nin haritasında Boğa burcu, bankacılık, devlet hazinesi, vergi, sosyal güvenlik, halkın birikimleri ve toprakla ilgili üretim sistemleri gibi konuları temsil eden alana denk gelir. Bu transit, ekonomik düzenin radikal biçimde sarsılacağı, sabit duran, kendini güncellemeyen sistemlerin çökme riskiyle karşılaşacağı bir döneme işaret eder. Ekonomi ve finansal devrim zorunluluğu. Klasik bankacılık anlayışı, sabit kur politikaları, eski tarz para yönetimi bu dönemde yetersiz hale gelir. Uranüs'ün doğası ani değişimdir. Bu da ekonomik alanda. Enflasyon dalgalanmaları, para birimiyle ilgili reformlar, dijital para politikalarının gündeme gelmesi, kripto piyasalarının etkisi, faiz ve vergi reformları gibi sarsıcı ama kaçınılmaz değişiklikleri beraberinde getirir. Uyarı: değişime direnmek, halkın ekonomik güvenliğini tehlikeye sokar. Yeniye adapte olmayan sistemler çöker. Tarım ve toprak politikalarında değişim. Boğa aynı zamanda toprak ve üretim burcudur. Uranüs burada ise tarımsal üretimde teknolojiye geçiş, küçük çiftçilerin desteklenmesi, toprak kullanımında dönüşüm, kuraklık ve iklim temelli zorluklara karşı önlem gibi konuları zorunlu gündem haline getirir. Tarım politikalarında değişime kapalı olmak, gıda krizlerine yol açabilir. Siyasi yüzleşme, ekonomik şeffaflık. Uranüs, gizleneni açığa çıkarır. Ekonomi alanında yolsuzluk, rant sistemleri, kayırmacılık, kamu kaynaklarının şeffaf kullanılmaması gibi konular daha fazla sorgulanır. Bu dönemde halkın sorusu nettir. Param nereye gidiyor?
Kaynağım neden tükeniyor? Siyasetçilerin yapması gereken: şeffaflık, hesap verebilirlik, yenilikçi çözümler üretmek, sabit fikirleri terk etmek. Toplumsal tepkiler ve güven krizi. Uranüs Boğa transiti altında halk, ekonomik güvencesizliğe karşı ani tepkiler verebilir. Bu süreç, sokak protestoları, sosyal medya hareketleri, alternatif ekonomilere yönelme, takas, yerel para gibi sistem dışı çözümler arayışlarını doğurur. Ekonomik gelecek güvencesi en büyük toplumsal talep olur. Uranüs'ün Türkiye'deki mesajı net. Geçmişe saplanma. İnatla sürdürülen ekonomik politikalar seni ve halkı felakete götürür. Güvenliği sağlamak istiyorsan değişime açık ol. Üretimi güçlendir. Halkı şeffaflıkla bilgilendir. 2025 yaz aylarında Mars Aslan Uranüs Boğa karesi. Yaz aylarında agresif söylemler, ani çıkışlar ve ego savaşları olabilir. Özellikle Temmuz-Ağustos döneminde siyasi arenada gerilimler dikkat çeker. Mesajı: kibirle değil, sağduyuyla ilerle. Ani kararlar felaket getirir. 2025 yaz aylarında Mars Aslan Uranüs Boğa karesi. Kibir ve ani tepkilerle değil, akılla ilerle. Astrolojik arka plan. Mars, savaş, mücadele, rekabet, enerji ve eylemleri temsil eder. Aslan burcunda ilerlediğinde ego ön plandadır. Liderlik yarışı kızışır. Sahneye çıkma arzusu yükselir. Uranüs, ani değişimler, devrimler, beklenmeyeni temsil eder. Boğa burcunda para piyasaları, mülkiyet düzeni, güvenlik ve ekonomi gibi somut alanlarda sert değişimler yaratır. Mars'ın Aslan'dan Uranüs'e kare açı yapması, 2025 Temmuz-Ağustos aylarında büyük egolarla ani tepkilerin çatışması anlamına gelir ve bu, Türkiye'de hem siyasal hem ekonomik sert gelişmeleri tetikleyebilir. Türkiye'de olası etkiler. Siyasi liderler arasında gerilimler. Siyaset sahnesinde lider figürleri arasında açık polemikler, egosal çatışmalar, ani istifalar ya da beklenmedik hamleler görülebilir. Bu süreçte, özellikle iktidarda bulunanlarla muhalefet arasında kutuplaşmalar artar. Toplumun farklı kesimlerine hitap etme çabası, gerçek sorunların arka planda kalmasına neden olabilir. Uyarı: Mars Aslan etkisiyle ben bilirim tavrı artabilir. Ancak Uranüs buna ani halk tepkileriyle karşılık verir. Kibirli tutumlar, kamuoyunda hızla ters tepebilir. Ekonomi ve güvenlikte ani gelişmeler. Uranüs'ün Boğa'daki konumu nedeniyle ekonomik reformlar, bütçe açıklamaları, vergi sisteminde değişiklikler, emlak ve tarım politikaları gündemde olabilir. Ancak Mars'ın ani etkisiyle hazırlıksız alınan ekonomik kararlar, ani zamlar, Merkez Bankası müdahaleleri, borsada dalgalanmalar beklenebilir.
Bu dönemde, ekonomik istikrarı korumak adına sağduyulu politikalar zorunlu hale gelir. Toplumda sabırsızlık ve tepki artışı. Bu açı halk psikolojisini de etkiler. Toplumda sabır eşiği düşer. İnsanlar kolayca tepki verir. Mars'ın etkisiyle gençler, Uranüs'ün etkisiyle özgürlük talepleri yükselir. Sokak protestoları, sosyal medya kampanyaları gibi hızlı örgütlenmeler dikkat çekebilir. Provokatif açıklamalardan kaçınılmalı. Aksi takdirde küçük bir açıklama, büyük bir sosyal dalgaya dönüşebilir. Teknolojik alanda sarsıcı gelişmeler. Mars-Uranüs karesi, elektrik, teknoloji, internet altyapısı gibi alanlarda da etkili olur. Siber güvenlik açıkları, sistem çökmeleri, dijital denetim tartışmaları gündeme gelebilir. Uranüs Boğa'da, güvendiğin sistem bir anda değişebilir mesajını verir. Gezegenlerin Türkiye'ye mesajı. 2025 yazında sahneye çıkanlar, egolarıyla değil bilgelikleriyle kalıcı olacak. Kibirle atılan her adım, halkta güvensizlik doğurur. Sağduyulu, sabırlı ve açık iletişim kuranlar güç kazanır. Ani kararlar değil, stratejik hamleler bu dönemin anahtarıdır. Ay tutulmaları Mart 25 ve Eylül 18, 2025. Mart ayındaki Terazi burcundaki ay tutulması, diplomatik krizler ve uluslararası ilişkilerde sınav zamanını gösteriyor. Eylül'deki balık tutulması ise halkın beklentilerinin yükselebileceğini, çözüm isteyen bir ruh hali yaratacağını gösteriyor. Mesajı ise, toplumsal adalete kulak ver. Görünmeyeni fark et. 25 Mart 2025 Terazi burcunda ay tutulması. Adalet terazisi sarsılıyor. Dengeyi yeniden kurma zamanı. Astrolojik etki. Terazi burcu, adalet, denge, diplomasi, ortaklıklar ve uluslararası ilişkilerle doğrudan ilişkilidir. Ay tutulması, duygusal yüzleşmeleri ve toplumsal bilinçte kırılma anlarını temsil eder. Bu tutulma, karşıt burç Koç'taki Güneş ile birlikte, bireysel isteklerle toplumsal adaletin çakıştığı bir dönemi başlatır. Türkiye üzerindeki etkiler. Diplomatik krizler ve dış ilişkiler. Türkiye'nin dış politikada önemli sınavlarla karşılaşacağı bir dönemdir. Özellikle Batı ile olan ilişkiler, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri veya NATO bağlantılı konular gündeme gelebilir. Diplomatik anlaşmazlıklar, karşılıklı açıklamalar, elçi düzeyinde temaslar görülebilir. Mesaj, gerilimi tırmandırmak yerine, diplomasiyle çözüm üret. İç siyasette adalet vurgusu. Yargı kararları, hukuki düzenlemeler, kamu vicdanını ilgilendiren davalar yeniden gündeme gelebilir. Bu süreçte halkın adalet duygusunu zedeleyen kararlar kamuoyu baskısı yaratır. Adalet terazisi sarsıldığında, sosyal medya üzerinden güçlü halk hareketleri ortaya çıkabilir. Mesaj: halkın adalet talebi ertelenemez.
Toplumsal kutuplaşmalarda denge arayışı. Siyasi arenada taraflar arası kutuplaşma, diyalog yollarıyla çözülmeye çalışılır. Bu dönemde taraflar, ittifaklarını yeniden gözden geçirme ihtiyacı hisseder. Kimlik siyasetinden uzak, ortak yaşam alanları ön plana çıkmaya başlar. 18 Eylül 2025, Balık burcunda ay tutulması. Sezgiler güçleniyor. Halk ruhsal çözüm istiyor. Astrolojik etki. Balık burcu, maneviyat, sezgiler, inançlar, sağlık ve halk psikolojisiyle ilişkilidir. Bu tutulma, görünmeyeni fark etme, halkın duygusal ihtiyaçlarına kulak verme zamanıdır. Hayal kırıklıkları, çözülmemiş konular, kurban psikolojisi gündeme gelir. Türkiye üzerindeki etkiler. Halkın beklentileri artıyor. Uzun süredir biriken ekonomik ve sosyal sıkıntılar, çözüm arayışa dönüşür. Balık tutulmasıyla birlikte halk, daha empatik ve vicdanlı yönetim biçimi talep eder. Ben ne olacağım sorusu yerini biz nasıl toparlanacağız arayışa bırakır. Mesaj: Yöneticiysen, halkın halini gözlemle. Çözüm üretmeden sahneye çıkma. Sağlık, sosyal hizmetler ve ruhsal ihtiyaçlar. Balık burcu aynı zamanda sağlık sistemini de etkiler. Bu dönemde sağlık politikaları, psikolojik destek sistemleri ve sosyal yardımların artırılması gerekir. Ruhsal sorunlara karşı toplum genelinde hassasiyet artar. Mesaj: İyileştirici yaklaşımlar ön planda olmalı. Halka dokunan projeler değer kazanır. Görünmeyeni fark etmek. Gizli olaylar ortaya çıkabilir. Tutulma, perde arkasında yürütülen siyasi ve ekonomik planların ortaya çıkmasını da beraberinde getirebilir. Halkın dikkatinden kaçan olaylar, bir anda aydınlığa çıkabilir. Mesaj: Şeffaflık şart. Görünmeyenle yüzleşmeden ilerleme olmaz. Gezegenlerin Türkiye'ye ortak mesajı. 2025 tutulmaları, halkın ruhunu ve adalet duygusunu doğrudan etkiliyor. Toplum vicdanı ve duygusal dengesi, siyasi kararların temelini oluşturmalı. Siyasetçinin görevi sadece yönetmek değil, görmek, duymak ve çözmektir. Astrolojik sonuç 2025. Gezegenlerin siyasetçilere 3 net mesajı. 1. Gerçekleri gör. Halktan uzaklaşma. 2025 yılı, gezegen geçişleriyle birlikte artık inkarın, kaçışın ve ertelenen yüzleşmelerin sonuna gelindiğini gösteriyor. Satürn'ün Balık burcundaki konumu, siyasetçilerin halkla kurduğu bağı ciddi şekilde sınavdan geçiriyor. Gerçeklerle yüzleşmeyen, eleştirileri duymayan ve topluma kulak tıkayan hiçbir yapı ayakta kalamıyor. Halktan uzaklaşan, içe kapanan ya da sadece dar bir çevreyle hareket eden yöneticiler için güvensizlik duvarları örülüyor. Mesaj: Zaman, vitrin siyaseti değil, samimi yüzleşme zamanı. Halkı dinlemeyen, halkı kaybeder.
2. Yeni sisteme direnirsen yıkım olur. Plüton'un Kova burcuna geçişi, eski yapıların çözülmesini ve kökten dönüşüm sürecine girilmesini zorunlu kılıyor. Değişime direnen sistemler, kendi içinden çatlamaya başlar. Genç kuşakların siyasette sesini duyurması, teknolojik gelişmelerin devleti yeniden şekillendirmesi artık kaçınılmazdır. Mesaj: yeniye direnen, eskiyle yıkılır. Gücü dönüştürmeyen, güçten düşer. Bu süreçte eski ezberleri, katı ideolojileri, klasik yönetim biçimlerini savunmaya devam eden liderler, zamanın ruhuna karşı durdukları için halktan kopar ve sistemi zedeler. 3. Maneviyatı, adaleti ve halk iradesini yok sayma. Ay tutulmalarının biri terazide, adalet, diğeri balıkta, maneviyat ve halk psikolojisi gerçekleşiyor. Bu tesadüf değil, açık bir göksel uyarıdır. Siyasi kararlar alınırken sadece matematiksel hesaplar değil, halkın ruhu, adalet algısı ve değerleri de gözetilmelidir. Yöneticilerin vicdan terazisi, halkın huzurunu doğrudan etkiler. Toplumu dinlemeden alınan kararlar, sadece kağıt üzerinde kalır. Halk iradesini küçümsemek, inançlarını görmezden gelmek ya da adaleti geri plana itmek, siyasi meşruiyeti sarsar. Mesaj: maneviyatsız güç, adaletsiz sistem, halksız siyaset ayakta kalmaz. Genel değerlendirme. 2025, astrolojik olarak sadece bir yıl değil, toplumsal bilinçte bir eşik, siyasal sorumlulukta bir kırılma noktasıdır. Gezegenler siyaseti yönetenlere açık bir dilde şunu söylüyor. Gör, duy ve değiş. Aksi halde değişim seni ezer. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.